Nasıl desem ya, şöyle desem, şöyle.
Can?
Artık videolarında oynamayacağım.
Ne?
Evet, doğru duydun. Artık yokum. Artık yokum.
Sensiz yapamayacağımı mı düşünüyorsun ha? Sensiz yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Pislik. Yapamayacağımı mı düşünüyorsun ha?
Ne yaptın sen şu anda? Ne yaptın sen?
Cora var lan. Cora var oğlum. Sen istemezsen o istemez mi lan? Size para veriyorum oğlum ben. Video başına o kadar para almayı biliyorsun ha? Şerefsiz.
Cora mı? Rizeli biriyle mi devam edeceksin bu işe ha? Ha?
Oğlum futbolu bırakmasına ramak kaldı lan. Futbolu bırakıp YouTube'a girmesine ramak kaldı. En azından o senden daha az para alıyor lan. Oğlum video başına 800-900 lira alan kim lan? Kim lan? 2000 lira aldın lan geçenki videoya. Ağzına bir marshmallow sokacaksın köpek.
Ben de Anıl'la çalışırım. Müzisyen olacak ha. Şarkı yapacağız, yine de hep mutlu olacağız. Yine de mutlu olacağız biz her zaman.
Tek meziyeti gitar çalmak bir adamla mı çalışacaksın? Gitar çalmak olan bir adamla. He? He? Tamam lan. Tamam lan git. Git oğlum git. Ben senin yukarı kaydırını yapmasam izlenmeyeceksin, izlenmeyeceksin. Can yeni kanal açtı yukarı kaydırın demesem iki kişi izleyecek lan seni. Sen bensiz bir hiçsin köpek surat. Git lan buradan.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen? Ben seni var ettim oğlum. Ben seni var ettim ya. Sen video açmak isterken herkes sana güldü. Herkes sana güldü. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Senle video çektim. Video çektim seninle. Video çektim seninle.
4,5 yıl önceden bahsediyorsun lan. 4,5 yıl önce. O içeride parodisini seninle değil başkasında da çekebilirdim. Herkes bana güldü mü sanıyorsun sen? Bot olduğumu kimseye söyleyecek misin?
Yalan söyleme. Kimse seninle video çekmedi. Bot olduğunu kimseye söylemeyeceğim.
<laughs> Yemin et.
Tamam, rahat ol, tamam. Lan sen ne yapıyorsun lan böyle?
Sana güvenebileceğimi biliyordum Can. Biliyordum ama ya babam hep dedi. Bu çocuk bir gün kanal açıp gidecek, seni bırakacak. Annem de diyordu. Sevmiyorlardı oğlum seni işte. Dedikleri çıktı. Git beni bırakıp gideceksin şimdi. İlber'e kaldım. İlber çok para istiyor.
Ya sen ağlarsan ben de ağlarım.
Tamam tamam.
<laughs> Kimse beni istemiyor. <laughs> Sadece Yasak Elma'da oynadığı için istiyorlar onu. <laughs> Anıl'la olmak istemiyorum. Sürekli müzik falan çalıyor. <laughs> Ayrılmak istemiyorum Emre.
O zaman ayrılmayalım Can. Bana bir şans daha ver. Kanalın adını Emre ve Can yapayım. Birlikte devam edelim. Köpek geçiyor.
Gerçekten kanalın adını Can ve Emre diye değiştirecek misin?
Hayır, lafın gelişi söyledim. Tabii ki değiştirmeyeceğim ama Yetenek Hunter'ı senle çekerim. İşte ne bileyim, doğaçlama vlog falan yaparız.
Yine beni kandırmaya çalışıyorsun. En başında da böyle yaptın. Bu sefer kandıramazsın. Can'la Emre yaparsan videonun kanalını beraber oluruz.
Can ve Emre mi olmasını istiyorsun kanalın adını yani? Bana 5 dakika ver. Sorumlumla bir görüşme yapacağım. Hemen geliyorum. Alo. Cora. Ne yapıyorsun? <laughs> Ben Can'ı kanaldan attım. Benle devam etmek ister misin? Partnerim falan olur musun yani? Hani devam etmek istemezsen anlarım. Süper. Tamam. Artı 10 kardan pay istiyorsun. Güzel para. Tamam. Tamam kanka. Tamam. Ararım ben seni yine birazdan. Ya sorumluma söyledim de. Ya galiba olmuyoruz biz. Kanalın adını da değiştiremiyorum. Neyse ya. Sağlık olsun Can. Sen o zaman kendi bir kanal aç, ben şey yaparız ya. Arkadaşlık zaten bozulmaz yani. 2 yılda bir falan görüşürüz yani muhakkak partilerde falan.
Demek öyle ha. Peki öyle olsun. Kendine iyi bak Emre.
Kendine iyi bak Can. Can! Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş gelmediniz. Çünkü bu benim kanalım değil. Çünkü bu benim kanalım değil.
Bir şey diyeceğim, bu kimin kanalı?
Bu kimin kanalı biliyor musun? Beni satan arkadaşım Can'ın.
Ne? Bu benim kanalım.
Bu onun kanalı. <laughs>
Emre'yi Emre'nin videolarından daha çok mu göreceksiniz burada?
Ne? Haftada 2 Emre, haftada 1 Can mı? Pardon, haftada 3 biz mi? Yok artık.
Wow!
Gerçekten yorucu bir süreç.
Gerçekten. O yüzden neden like atmıyorsun?
Şimdiden like'ı istedi bile. <laughs>
Bugün bir açılış videosumsu bir şey bu. Bir kısa film çektik Emre ile biraz önce. Onu zaten ilk başta göreceksiniz.
Evet. Sundance'da ödül alacak bir kısa bölüm çektik bugün.
<laughs> Cannes'da ödül aldı arkadaşlar.
Gerçekten Cannes'da ödül aldı.
Bütün Türk kısa filmleri de ödül alıyor bir yerde.
Evet, ben Doğu Demirkol'un önünde durdum böyle.
<laughs> Evet. Bu ilk videom. Burada mesela şu an sohbet falan edeceğim. Çünkü daha diğer videolarımda etmeyeceğim.
Çünkü bu çocuğun da içeriği yok. İçeriği yok, değil mi?
İçerik yok.
İçeriksiziz.
İçeriğim yok.
Ama izleme sebebiniz samimiyet. Doğru söyleyin ha. Bana yalan söylemeyin.
Ha?
Ben sizi bir yıldır tanıyorum ha.
Ha? Ha?
Bu çocuk yeni. Ben sizi bir yıldır tanıyorum.
Şeyi duyar gibiyim ya. Bu çocuğun videolarında ne olacak?
Hiçbir şey.
Hayır, sen bu çocuğun videolarında ne olacak diyecek.
<laughs> Her şey.
Bu çocuğun videolarında ne olacak?
Bu çocuğun videolarında ne olacak?
<laughs> Ne mi olacak videolarda?
Ne olacak?
Şaka. Espri.
Full eğlence.
Arkadaşlık. Üçü bu üçü.
Muhteşem üçlü. Azim, çalışma, mutluluk.
Vlog çekecek miyim? Çekeceğim. Tabii ki de herkes vlog çekiyor. Dünyadaki herkes vlog çekiyor.
<laughs> Emre de.
Vampir köylü olacak.
Yok artık. Gerçekten çalıntı bir içerik.
Evet. Gitar çalmayacağım. Hayır. Çene kası, çene kası yok.
Yine de üzgün diye bir şarkı yok. Yine de...
Çene kası, çene kası yok.
Cora var bu arada <laughs> kanalda, salakta kaldı.
Pembe tişörtler falan. O ne böyle be?
Pembe tişörtlü erkekler mi? Bu kanalda onlara yer yok.
Şimdi oturup birazcık ciddi şeylerden bahsedelim dermişim.
Bu kanalda ciddi bir şey de yok. Bu kanal ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Ah!
Ne yaptın lan?
Ayağım kırıldı da devam et.
Bu kanal ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kanal ne? Hani o evde şey yapıyorsunuz yani, böyle o makarna yediğiniz akşam 7 saati var ya. Böyle makarna yeme saati.
Oo.
En hayatınızın en boş saati. <laughs> İşte o boş saatte izleyebileceğiniz boş bir kanal bu. Buradan zeki biri olarak çıkmayı beklemeyin.
Mesela canlandıralım. Canlandıralım. Ben senin annenim.
Can.
Sen yemek yiyeceksin. Çok üzgünsün, sıkılmışsın falan.
Hadi.
Ben şimdi geliyorum.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Sıkıldım.
Ben baban olabilir miyim? Annen çok saçma.
Babam ol. Çok sıkıldım.
Yavrum yemeğini ye de çok sıkılmışsın ya.
Oo anne makarna.
Babayım kanka, babayım.
Oo baba makarna yapmış bana. Ne kadar da sıkıldım. Öğretici.
Yavrum bir şey diyeceğim. Çok sıkılmışsın ya.
Çok sıkıldım. Öğretici video izlemek istemiyorum. Birazcık boş videolara zaman ayırıyorum ben. Günde 20 dakika.
Ne yapsan acaba ya?
Bir Can Taş izleyeceğim. Emre çünkü 10 dakikadan kısa atıyor.
Evet.
Bir Can Taş izleyeceğim.
Videolarım 20 dakika olacak mı? Hayır.
Bir Can Taş.
Olmayacak.
Bakıyorum. Yok artık. Yok artık. O ne ya? O ne ya? Vampir Köylü 21'i çekmişler. Can Taş TikTok videoları.
Hot mom check.
<laughs> Böyle bir video mu var?
Kanka ben gidiyorum, bu ne?
<laughs> Evet. Onun haricinde belki filmler konuşacağız.
Filmler!
Filmlerden sonra ne konuşabiliriz? Spor falan.
Coralı Spor!
Şeyi duyar gibiyim. Rap falan ne olacak Can? Anıl Şipali'miz var.
Spotify yine de üzgün viral.
Peki oyuncu falan lazım bize. Bir oyuncu, ünlü birileri.
YKS'ye hazırlanan İlber Uygar.
İşte budur. Eğilmem gerekiyor. İşte videoda bunlar var arkadaşlar. Aa, bir kişiyi unuttuk. Benim canım arkadaşım. En sevdiğim kadim dostum. Cem Saktan. <laughs> Hepiniz kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bu çocuk iki video atıp bu kanalı boşlayıp pes edecek.
Öyle bir şey yapmayacağım. Kanıtlayacağım bunu. Like atın.
Kanıtlayacak. Like atıp abone olun. Like atmak ne? İlk videodan abone olun denir.
Evet.
Like önemli değil. Abone olmayı unutmayın.
O zaman
Bu çocuk benim kanalı geçmeli.
şey yap. Girişi nasıl? Aa, çok şey oldu böyle Tolga Çevik gibi. Girişi ne yapacağım biliyor musun? Videoların başlangıcına. Merhaba arkadaşlar falan diye gireceğim.
Ben de kafa atayım mı artık?